Durum hepinize merhaba. Tabii ki pizzacı Hamur Oğlu Part 2. Arkadaşlar şey hemen açılıyor ve part 1'de pizza ne bilmiyorum. Çünkü Türk bir sürü çekimi yapmıştım. Bunu fırladım. O yüzden geri almıştım. En son şu bize o bize pizza istiyor. Tabii ki ben de koyalım. Hiç de fena değilmiş, fena değil değilmiş. Daha arkadaşlar özür kullanım için kusura bakmasın Joe. Benim adım Parker Hamuroğlu. Ben bir pizza maskotuyum. Neyse bilmiyorum ama pizza rama takılma başladı. Çok heyecanlıyım. Sana yardım oldu. Pizza pizzalı maskot olmak ister misin? Senin için bu ve birlikte yapmak benim için bir onur. Yani ne kadar marka kesinlikle katılacağız. O arkadaşlar göre şeyler malzeme yerine kadar servise hazır ördek yok. Hadi bakalım. Ama ben daha bir hazırladım. Çift kişi
Şirketi aktif değil edin. Aktif edin. Tamam. Görev neymiş? Güzel mi ya? Diyor. Oldukça yakın pizza hazırlıyor diyor. Tamam. Geçti malzemeler falan falan falan. Yarışmacı hepsini keşke kabul etmeseydik ya. Keşke kabul etmeseydik arkadaşlar. Neyse. Ve bu Pizzarama yarışması için Parker Hamuroğlu ile takım oldum. Lezzetli ördek pizzalarını servis etme zamanı. Bir şey diyeceğim. Hamur oğlu. Neyse. <laughs> Bakalım falan bunlar neymiş? Bunlar neymiş? Bunlar neymiş? Oo, bir sürü hikayeler gelmiş. Oo, Sürüp sürüp sürüp. Bunlar devam edecek. Oo, eğlenceli. Dördüncü falan bölüme kadar gideceğiz galiba. Kabul et, kabul et. Kabul et. Sonra bir sürü oyunlar aldık. Neyse hadi başlayalım. Bye. Hiç kabul etmedim. Burada pizza mı yürüyordu? İlk günler burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek için. Ay için diyorum. Çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim iyi olur. Orada ne işi var ya? Tamam. Ben anladım bakayım. Yarı peynirli yarı sucuklu. Yarı peynirli yarı sucuklu. Tamam anladım. Şimdi sosumuzu koyalım. Peynirimizi ve şuraya sucuk koyalım. Bitti. Böyle olacak galiba. İnşallah beğenir. Hemen geç kalmadan bunu verelim. Kaç bölümü? Ah, 6 bölüm. İyi olur gibi. İnşallah gitmemiştir. Gitmemiş. Hemen verelim. Siparişiniz hazır. Buyurun. Keşke bu pizza hiç bitmese diyor. Çok beğenmiş. İkinci müşterimiz pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma. Lütfen kesmeye gerek yok. Diyor ki sos ve peyniri unutma falan diyor. Ve peyniri unutma. Sucuk istemiyor galiba. Kesmeye gerek yok. Tamam. Galiba Suriyeli. Neyse arkadaşlar. Sos ve peynir. Galiba peynirli bir pizza istiyor. Niye söylemedik? Neyse. Kesmeye gerek olmadığı için kesmeyeceğim. Ha burada bir var. Neyse. Verelim. Çöpe atmadım iyi ki. Hadi buyurun. Yine pizzacı için fena değil ama lütfen bir dahaki sefere daha güzel. Fazla sucuk. Sucuk mu dedin sen ya? Senin karşındaki suda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen dedi. Tamam. Neyse niye beğenmedi? Sucuk mu istedi ya? Neyse sinir oldum. Peynirli pizza istedi herhalde. Demek ki sucuklara inşallah gerek yoktur. Ya gerek varsa ben ne yapayım yani, okul şey mi sileyim? Olur mu? Yani gerçekten silerim bu arada. Herkes ezan okuyor bu arada. Neyse. Buyurun günün lezzetli peynirli. Sucuk mu istedin acaba? Neyse ben sadece sucuklar için buradayım. Hamuru üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Dur. Sadece duvarın üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Durun.
Neyse arkadaşlar, şöyle yapacağım. İnşallah, bak inşallah benim düşündüğüm gibi olmaz. Olursa oyunu silerim artık, bilmem. Yani arkadaşım gelen giden yok beğenmedim, yok şöyle. Yani yeter. Tövbe tövbe ya, sinir oldum. Neyse arkadaşlar, pardon, birazcık sinir olur. Buyurun bak inşallah. Ya ben sana... Neyse ya, tövbe tövbe. Tabii ki vereceğim. Bol bol süreceğim de. İnşallah neyse. Arkadaşlar fakirlere asla arkadaşlar bir şey kaybetmez. Lütfen fakirleri görünce lütfen artık onlara, yani onlara yardım edin lütfen arkadaşlar. Ben sizden de rica ediyorum. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, ben hemen. Arkadaşlar şu lanet olası kardeşim geldi. Allah belasını yani. Neyse vermesin. Tövbe. Bak yine geldi ya, bir dur. Arkadaşlar şu lanet olası zaten söyledim. Kardeşim. Neyse arkadaşlar söylemek. Teşekkür ederim. Rica ederim. Yine bekleriz. Arkadaşlar yine geldi. Arkadaşlar gece kardeşim gittiğinde rahatlamam peki. Neyse arkadaşlar kazanç falan, kardeşler idaresi falan falan filan. Neyse arkadaşlar tamam. Ya bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar lütfen şuraya sesleniyorum. Reklamlar durdurulsun. Lütfen arkadaşlar reklamlar durdurulsun. Lütfen arkadaşlar. Sesim gitti ya. Neyse. Ne? Kilidi açmışım. Büyüklüğüm daha falan filan falan filan falan filan falan filan. Arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim. Oo, bunlar da ne? Oo, ben bunu alacağım galiba. Şu benim zorunlu. Kediciye bak. Süper kedi falan. Bir şey diyeceğim. Bakın. Gıcık kardeşim ikide bir geliyorlar, kapıyı kapatmadan gidiyorlar. Yani şu kardeşlerden çektiğimiz ne ya? Neyse sonraki gün. Reklam. Ay, sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok çok mu iyimserlik? İzleyicimizi cevaplayıp sizi şaşırtacak falan filan. Bir başka haberimizde malzeme festivallerimizi yeni bir altın pazara çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız.
Vallahi yani ne bileyim. Bugün yarı yarıya günü. Bütün halkımız favori yarı yarıya komboları için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Olmasını. Ne? Bu ne lan? Ne şarkı bu ne? Paha'da bu gece pizza maskot kostümlerini kimin yaptığını hiç merak ettiniz mi? Ticari sıralarında öğrenmek için endüstrinin ileri gelen tasarımcıları. Geç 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 geç. Abicim geç geç. Zaten gerek yok. Niye okuyorumsa okuyorum ya. Bir dakikadır okuyorum. Tövbe tövbe arkadaşlar. Ay, aa, sen mi geldin? Sen gelmemiş miydin? Sen gelmemiş miydin? Sen gelmemiş miydin arkadaşlar? Okumak istemiyorum. Bu gelmiş. Oy, niye şaşırtıysam artık. Ne geldi? Gerçekten arkadaşlar yeni gelmiş. O iyi bir merhaba. Çok düz ya. Gerçekten güzel arkadaşlar. Biraz çok güzel bir şekilde dizdik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya. Oh. Ya ya. Çok güzel bir şekilde yaptığımıza göre ona verebiliyoruz. Bir dakika. Oo, falan filan falan filan filan filan. Hadi. 2 saat içerisinde bekleyeceğiz kardeş. Arkadaşlar. Abone oldunuz mu? Abone oldunuz mu? Ha? Abone olmadıysanız sizin evinizi basarım. Abone olmayı unutmayın lütfen yani. Biliyorum. Çok teşekkür ederim bir şey için.
Ta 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 ta.
Videoyu ben sunamadım. Sen sunarsın. Teşekkür ederim. Lütfen. Şöyle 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 şöyle. Diğer bölümde patlıcan çıkmıştı.
Oh, ba ba da da.
Her şeyi ihmal etme, sonra tekrar uğrayacağım. Tamam. Patlıcan çıkmıştı. Yine geldi. Kim dans etmeye hazır? Ben. Oh, sen de yeni malzemeni şimdiden almışsın. Bu malzemeyle pizzamı deneyebilir miyim? Belki bugünkü dans rutinim senin için bana ilham verir. Peki sen dans mı ediyorsun? Şimdi onlar çok güzel, çok güzel, harika marka bir şey yapacağım. Yani ne kadar güzel ya. Bayılacak bunların değil mi arkadaşlar? Çok güzel ya. Hayatımda bunun gibi düzenli bir şey gördünüz mü bilmiyorum. Oh. <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Çok kudurdum. Neyse bakalım ya.
Ne ya? Şöyle almayacağım tabii ki, param mı var? Resmi 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 bölüm. Sen mi acaba? Bu pizza benim dans eden ilham verim. Diğer kız. Lan. Oo, ne güzel gelmişsin kız. Sen ve Parker Pizzalama takımsınız. Öyle mi? Bu çok iyi. Şeyler çok iyi. Bu malzeme çoktan almışsın. Pizza gram. Artık nasıl okunuyor arkadaşlar, okursunuz. Takipçilerim için turta üzerinde sucuklar. Turta üzerine sucuklar. Turtayla beraber bir fotoğrafını al. Yemeni çok istedim. Tamam. Bir dakika, turtayla turta üzerine sucuklar. Ben hala anlamadım. Ne oldu? Malzeme çoktan almışsın pizza. Allah bilir nasıl yapacağım ki. Allah bilir. Zaten gerçekten dans çok iyi bir şey söyleyebiliyoruz. Bak beğenmezse bu oyunu siliyorum ve daha da bölüm gelmez arkadaşlar yani. Gerçekten gelmez. Vallahi gelmez yani. Şaka yapmıyorum. Yapmıyorum. Neyse arkadaşlar. İnşallah beğenir. Beğenmezse ben onu anasını neyse arkadaşlar. Yok şey yok böyle yok. İnşallah beğenirse beğenmezse. Heh. Biliyorum buna bayılacak. Her zaman memnun ediyorsun birinci diyorsun. Ya ben. Yarı peynirli yarı düz ekmek bir pizza lütfen. O zaman kabul ederiz kanka. Sossuz yarısı peynirli kafe. Kafe mi lan? Peki yarısına peynirli, yarısına hiçbir şey yok. Sanırım. Yarısına peynirli, yarısına şey. He anladım. Anladım kanka anladım. Kanka anladım. <laughs> Böyle istiyor. İnşallah. Neyse yani beğenmezse ben ne yapayım? Bir dakika, burada bir şey var. Bu ne ya? Ben onu bakacağım zaten. Çok kötü oldu. Arkadaşlar kesmeye gerek yok gibi bence yani. Kesmeye gerek yok mu?
Kardeşim geldi be. Çok düzgün bir şekilde vallahi çok düzgün. İdare eder. Nasıl olmayan? Oo, nasıl konuşuyorsun lan ben? Neyse arkadaşlar. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza. Nasıl yani? Benim pizzam bu. Yarısında sos koyma. Peki yarısında peynirli ve sos, yarısında peynirli istiyorum. Peynirli, yarısında peynirli ve sos, yarısında peynirli istiyorum. Aha. Arkadaşlar. Ama sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Ha, anlamadım. Yarısında bir olmayan peynirli istiyorum. Ha, anlamadım. Ben de anlamadım. Ben de anlamadım. Anlayanlar yorumlara koştu zaten. Vallahi bak beğenmezsen zaten anlamakta müşteriler geliyor, garip şeyler istiyor. Arkadaşlar durdurdum. Ay durdurdum, özür dilerim arkadaşlar. Lanet olası. Gıcık bir gıcık dersim geldi. Gel gıcık. Peynirli mi? Neyse peynirli ve soslu. Aha işte. Bak inşallah beğenirsin kardeşim. Zaten sinirliyim. Şu lanet kardeşlerimizden. Arkadaşlar kardeşlerimizden çektiğimiz acılar ne ya? Şurada kardeş olmayan kardeşlerim. Çok özür dilerim arkadaşlar ya. Ya 8 böleceğim yani idare eder değil mi? Birkaç saatliğine sadece pizzayı sıralıp öyle kalmak istiyorum. Tabii çok beğendim. Yerim seni. Selam peynir yarısı cuklu. Gitti lan. Gitti. Oyun dondu galiba. Kazanç. Başlar para idaresi falan ya falan filan. Bahşiş. Başlar 14 mü?
Aynı şehirde arkadaşlar tek tıkla eşleşir.
Ya ben size ya bu ne? Bu ne? Kapat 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 arkadaşlar. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar şu lanet olası reklam gitti. Elhamdülillah. Geri arkadaşlar. Geri git geri git geri. Aa, niye kuruldu mu? Neyse arkadaşlar sonraki diyor. Haberleri geç. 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 Tamam bu reklam. Birçok yeni takım rol aldı.
Var biraz hamur oldu. Hamur oldu. Bir reklammış, biz bir reklamı. Biz reklamlarda reklamlar. Oo, kanka derler. Merhaba, ben Çalı. Nasıl okuyorum? Uluslararası önüne sahip pizza maskotu sizinle taşımak benim için zevk. Merhaba. Partner olduğunuzu duydum. Ne güzel. O zavallı maskota acımanız çok hoş. Acımak mı? Ah, saygısızlık etmek istemedim. Kızın düşünmesi güzel ama daha başarılı maskota yaşıyorlar. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Bu kadar hassas olmaya gerek yok. Sadece neyse etmek istiyorum. Aynı zamanda sana başarılar diliyorum. Fırıncı Tata. Neyse, çalışıyorum. Aynı zamanda sana başarılar diliyorum. Neyse ne kanka ya. Hadi siktir git, siktir git, siktir git. Kardeşim çocuktan nefret eder. Bir çocuk lütfen. Bir... Oo, sen benimsin. Kardeşim gerçekten nefret ediyor çocuklardan. Ben bile seviyorum. Ben sucuklu lütfen. O gıcık mı gıcık. Gıcık. Kardeşleri sevmiyorum. Bu arada sevmiyorum. Arkadaşlar ben videoyu bitireceğim. Lan! Arkadaşlar bitti. Aslında kardeşim annem aradığı söyledim istediğini istiyor. Allah bilir ne karıştıracak telefonuma. Hadi şu gıcık mı gıcık. O evde mi pis lan? Ben neye basıyorum böyle? Ne söylüyorsa Allah bilir gibi. Hatta ben videoyu bitireceğim zaten. Bir pizza sihirbazı falan mısın? Tabii benziyorsun. Çubuk pizza iki kere fırından geçir. Neyle olsun kanka? Ay sucuk demek istemiştim. İki kere fırından Ha, sucuklu istiyormuş. Güzel. Peynir, sucuklar ve sos. Çok pişmiş bu. Kadar. Tamam. Tek şu ikili, şu üçlüyü istiyor. Diğerisini hiç kullanıyor muyuz? Allah bilir yani, hiç kimse istemiyor. Adı ne bilmiyorum. Yani hayat böyle kanka. Çok güzel bir şekilde. Evet, çok güzel bu arada. Yani. Şaka yapmıyorum, çok güzel. Bunları hala Sonra bakmam gerek. 5. 6. günde zaten bitireceğim videoyu. 30 dakika olmuş. Arkadaşlar bu arada benim kanal yani arkadaşlar benim arkadaşlar Hatice Harma ve Muhammed Harma. Bunların kanallarına tabii ki abone olmayı unutmayın. Mükemmel değil zaten bir sorun değil. Yarısına peynir olmaz olur mu? İki kere fırından yarısını iki kere yarısından kes lütfen. Nasıl? Ne? Diyorum ki yarısına peynir koyma, dört dilime böl. Peki yarısına sucuklar ve sos, diğer yarısına peynirli sucuklar ve sos istiyorum. Dört dilimi böl. Aferin benim çocuğuma. Şimdi diyor ki yarısına sucuklar ve sos, bu kadar. Yani yarısına sucuklar ve sos. Ay! Peynir mi? Yarısına sucuklar ve sos. Bir dakika. İnşallah beğenirsin. Beğenmezsen ben neyse. Arkadaşlar küfür yok, şey yok, yok, şey yok, yok. Peynirli sucuklar İnşallah beğenirsin. Zaten beğenmezsen ben ne yaparım biliyor musun? Evini basarım. Basmazsam benim adıma Duru demesinler. Neyse arkadaşlar Metik Ayı'yı olduk. Bu arada Metik Ayı'yla burada selamlar. Metik Ayı. Bu arada arkadaşlar Metik Ayı'yla Neyse zaten 4 bölüm dedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bölüm dedi. Kesin kızacak kesin. Ahım, şahım, bir şey değil, idare eder. Yemek geldin sen. Hey, lütfen biraz daha alabilir miyim? Tabii ki. Olursa teşekkürler, tabii ki veririm. Yani her gece gel sen, tamam mı? Her gece gel. Ben sana zaten çok güzel bir şekilde yaparım. Bir gün çok fazla idare eder bir şey yapıyorum. İnşallah beğenirsin. Ama boş verirse olur. Ha, boş vereceğim. İnşallah beğenir arkadaşlar. Acaba ne olur? Boş verirsem ne olur? Çok merak ettim. Bu arada gerçekten çok merak ettim. İşte fırından geçirmeyeceğim. Aa! Niye geçtim ya? Niye geçtim yani? Ben niye geçtim? Ha, fırından geçirmesek olmuyormuş. Evet, Bu kartlarımız var. Benim mi? Teşekkür ederim. Rica ederim. Beğendim gerçekten. Arkadaşlar videonun sonuna bitirmem gerek gerçekten. Bitirmem gerek videoyu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone beğenmeyi kesinlikle unutmayın ve yorum atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen arkadaşlar artık hedefimiz 15 abone. Lütfen arkadaşlar artık abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Arkadaşlarım da abone olmayı tamam mı? Muhammed Hanım var ya, Hatice Hanım. Onların zaten çılgınlar grubunda benim yüzüm gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmüyor tabii ki aslında. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.